Bugün 30 Temmuz Pazar ve bugün Dublin'de, Kadıköy'de 12 Masada var. Ve ben de bir masada vlogu logo çekmek istemişimdir. Onun için kablo ödü <laughs> mikrofon taktım. <laughs> Kendimi çok tuhaf hissediyorum ve Goblin'e doğru yürüyorum. Kesinlikle Goblin'e doğru yürümüyorum. <laughs> Sahilde sakin bir yer buldum ve bu kaydı almaya <laughs> çalışıyorum. <gülüyor> Ama ee... Bir denemedir bu. Umarım izlenebilir bir şey çıkacak ortaya. Koblindler görüşmek üzere. Bir Because... kez iyi bir Ben de iyi mutluyum. Bir boşluktan sonra Türkiye'ye geri dönüyorum. Evet, hoş geldin. <laughs> Daha uzun kalmam ben ümit ama. Ben, yok, ben siz. Yani, evet. Şey Perfekte yaptım, bitirdiniz. Masada yaptım. O derece geriye mi gittik şu an? Evet, o derece. Ben en son şeye gelmiştim. Mesela'ya gelmiştim. Daha geçiyorsun, gerçekten öyle miydi? Evet. Ben ilk defa masada geliyorum. Vaaay. Çünkü biz bak, 3 masada yaptınız, pandemi geçti. Evet. Yani. Aslında ne zaman yani başlamış bir iki tane yapmış lazım. Ya pandemi <laughs> öncesinde başladık, iki tane yaptık galiba ya, pandeminin içine girince ya bir tane yapıp bıraktık ya da yapmadık. Ya, Şuradan ben nasıl öpüyorum? Şey, zaman oldu <laughs> yani? İktidar tane İktidar sadece. ne yapıyorsunuz İyidir yani olsun. Benim bir sahne İyi hoş geldin. Zindanlarınızı beğendin mi? Yaptığım yer aldım. Ben daha rahat rahat diye düşünüyorum. Var. Ya yok burayı zaten yoktu. Bu kadar aşağıda ya. Ama ben ben bu ay Mısır 10 On... 16 mı? 16 mı? 16 mı? Yani Sen, birazcık da yazın ortasına denk geldiği için zorlamadık aslında. i̇nsanları çok sıkmak istiyorlar. Öyle mi? Diyemlere bir şey mi? Ekonomikten bir şey mi? Ee, ya evet aslında çok büyük motivasyon kaynağı bu. hani <laughs> ben istediğimi diye söylemiyorum. <laughs> <gülüyor> <gülüyor> yok, yok. Ama severim. Ar <laughs> bu ay şey söylüyorum ben. aslında Forgotten Realms'a geçen bir klasik D&D macerası oynuyorum. Nedir? Ee, tam şeyde Silver Marshes'ta geçen bu e, Sword geçen. Ee, bir böyle hani şeylerle işte orklarla, gizli örgütlerle falan mücadele edecek Biri biraz araştırmak çünkü yani kendi tarzım ben biraz e, investigation seviyorum. Ee, onları da oyunlarıma çok yansıtıyorum istemeden. Yansıttığımı fark ettim ve kendimi saldım artık. Arkası çünkü investigation oluyor. bırak. Çünkü ya Forgotten Realms'ı ben daha özümsediğim için değil. Yani Golaryon'u ben o kadar, Forgotten Realms'ı içine girmez. Ve yani, yani Forgotten Realms'ın şey yarattığı dünya biraz daha bana hitap ediyor belki. Zagaryos'un... Aklında ikisi de altında, altında da aynı konsepti dünyalar. Yani zaten... Yani. da de, de böyle farklı farklı settingler var ama Forgotten Realms'e ana setting gibi biraz daha kendini Ya evet şey Forgotten Realms daha oturtmuş aslında. Yani bütün bölgeyi, Fire'ını dediğim gibi sınırlar birbirinden ayırsa da bölgeleri bütün Fire'ını birleştiren bir konsepti var ama ya Golaryon'da ben bunu biraz zayıf buluyorum. Yani hani şey, ustalarla olasılıkla... Öyle yani. Hocam. yapışım. Pathfinder 2'ye de abi? Pathfinder 2'ye e girdim aslında. Ben hatta ilk etkinliklerde... ...PFS'den yani, gelen bir sorumluluk olarak Pathfinder oynatmaya devam ettim. Ben uzun süre 5'e oynattım aslında. Şu an 5'le mi oynatıyorsun? Evet. Ne diyorsun? Forgotten Ramps nerede oynatacağım? Oynat Pathfinder'da oynat. Aa, e, yok şey... E, yani bir şunu bir fark ettim. Yani... Pathfinder 1'e zaten zorluklanıyorsun. Çoktan gelen bir sistem olduğu için yani ağırlıkları, zorlukları, yeni oyuncuları anlattığında biraz zor oluyor. Biraz yavaş akıyor ve insanlar bilmiyorlar, anlatmak zorundayım ben. Evet. Bunu 5'e açtığım zaman bir kere çok daha hızlı attığımı fark ettim. E, bir de şey, insanlar geldiği zaman biliyorlar. Tabii tabii. Yani evet, o, o etkinlikte one oynatmak için çok bana hız veriyor. Ve hikayeye daha çok <laughs> odaklanabiliyorum. <az gülüyor> Şimdi sana şöyle bir soru var. Ne hazırlık yaptın? Evet. Ben kilo oynatmadım. Eee sabah kalktık. <laughs> yok yok şey aslında bu oyunu daha önce bir kere farklı bir şekilde oynatmıştım. Şimdi biraz dün akşam okudum biraz değiştirdim onu. Ve ah, pardon. <laughs> ha, biraz değiştirdim. <laughs> Ve onu oynattım. Biraz göstermek ister misin? Yani göstermek şöyle. Yani bir sayfa şeyim var. Ee, ne dedim ona? Devam ediyor mu? Evet evet. Ha tamam. Eee, bir sayfa, işte bir senaryom var. O kadar. Ben bütün hazırım ha, Harita hazırlamadın, şey yapmadın. Evet. Oho, ne böyle Ege Bey? Ya, bazen lazım olsa işte böyle taberna haritalarım falan var. Onları kullanıyorum. Hı -hı. Onun dışında ama kendim elle çiziyorum. Ortam neredeyse. Evet. Okey, öyleyse ben şöyle bir masaları gezmek tamam, istiyorum. Tamam, tamam. Ben de dondurmamı yiyeyim. <laughs> <laughs> Merhaba. Oh. Merhaba. Ne şöyle, oynuyorsunuz? Burning Wheel. Burning Wheel. Evet, evet. Oyun hakkında bir şey söylemek ister misin? Oyun ıı, acayip karakter bazlı olduğu için bakalım o. nasıl ee, var, e çıkacak onu ben de Al bilmiyorum. Karakterliğin arasındaki iki taraf arasındaki o. çekişmeyi oynayacağız şu anda. O. Ee, şöyle, ne oyuncu de İyi eğlenceler o zaman. Kolay gelsin. <laughs> <laughs> <Patimdirki> yok. <laughs> Nihayet Pathfinder evet. Ben her ay Pathfinder 2 açmaya çalışıyorum. Bu da geçen senenin 3 RPG oyunu olan e, Neb Piaf Çiçek. Hatta Uzak görüyorsun mantar falan oynuyorlar. <laughs> ee, önümüzdeki ayda devamlı bir <laughs> kere üstüne atacağım. Aynı karakterlerde devamlı. Yani, <laughs> bence de iyi yapmışlar. <laughs> Tayyip'e bu çiçeklere yatırım yaparak. Seviyorlar zaten bu kabaltı çiçekleri vesaire. Bunun dışında yeni oyuncular var. Umarım Headfinder'ı da seviyorlar. Sen tek de değil mi? Bu oyunun devamı daha önce... Daha önce bu oyunun öncesini oynadık, şimdi daha oynuyoruz? Evet önümüzdeki ay Yok bir, evet. bir liste koyup evet. bu beşinden birini oynayacağız yaparsan sen Başka bir konu. Ha evet. bilmiyorum öyle bir ilan var. Şey olabilir. Bir olabilir. Ama evet. Ne diyordum, yani, bu <laughs> Bence iyilerinden birisi umarım bu sene çıkanı da e, kaliteyi devam ettirir. Ya. Genel olarak zaten tam da şey için yapıyorlar ya, yeni bir oyuncu gelsin oynasın çok da takılmasın. Evet, evet. Şey vardı bir tane, kör bir insan var, popoflar olarak buna pasta yapmasında yardım ediyoruz. Sağ tarzı. O da düşündüğüm maceralarda birisi. Ama mesela işte hani de Buhangi bir girme oyunu vardı, bu biraz ne dediklerini düşündüm. O yüzden bunu oynadım zaten, başka bir iletişim gibi. Eğlenmişim. Oyundan sonra belki oyuncular öyle beğendi, böyle beğenmedi. Da Onu da bir konuşuruz. Öyleyse teşekkürler, iyi eğlenceler. Teşekkür ederiz. Cypher oynatıyorsun. Evet, Cypher'da Gen Con'da oynatılan bir oyunu oynatıyorum. Payız, şey bu kitabın olayı 2020'den 2020'ye Monte Mon Cook'un etkinliklerde oynattığı var Shot'ları toplayıp bir kitaba bastılar. Limited Edition. Evet. Sağ olsun bir arkadaş panel için de almış. Ben ondan alabildim ama biraz fazla. Neyse, fazlaydı. neyse ki üzerinde pul yok gibi görüyorum. Evet çünkü Almanya'dan gelmedi. Evet. Ee, ama ee, şimdi, din, din, tattığı, e, şimdi Dimpin için tatlı modern dünyada Alaska'da Amerikan askerlerinin başına gelen olaylar üzerine bir oyun oynayacağız. Bir de modern dünyada. Aynen modern böyle hafif gerildi. Hafif... Şeyi nasıl çözmüşler? Cipher'ları? E, ee, Sapla veya ha. ya o çözmüş, nasıl çözdükleri spoydu. Ha, okay. o okay. yüzden tamam. Şeyden, oyundan sonra bu. Tamam. O zaman... Ben ama böyle bana mikrofon tutuyorsun. Ben mikrofon tutmaya, kayıtta konuşmaya falan çok alışkın bir insan değilim. Birazcık utangaç Bir alış... Anladım. Bilmiyorum. Alışkın değilsin. Evet, hiç alışkın. Hiç değil. Okey, iyi eğlenceler.

bakıyorsunuz. yeteri kadar güzel e, ilerlemiş ama belli ki acelesi var. Bir arkadaş. karşımıza bak. Ben de bir şey Bir dakika bir Sen şimdi kendi adım geri atın. Yeri atın. Gümeler veya konuşmak Sana belli başta bazı hisler Merhabaydı. Merhaba. Merhaba. bir önden konuştuk sonra bakayım. Masanın okudum. Evet. Öyle beklenmedik öyle. bir şey. O yüzden oyunculara soralım bakalım eğlenceli mi? Belki ben sana sormalıyım. Ee, ben çok iyiydi. Ee, Öncelikle şey, <laughs> ben hiç <de> şey oynamamıştım. <laughs> Petmind 2 oynadık. Petmind 2 gibi senaryo <laughs> şey, şey, şey. evet, şey, Play free RPG. Şey. Çok şey. <laughs> çok <laughs> <laughs> şeyler işte dediğin gibi. Koboldu da var. Bir, tü, bir tek Goblin'leri şey yapamadılar. Geri getirmediler. Ha, geri getirmediler. Onlar ha, geri getirmediler da BB Goblins şey. devam etmedi. Aa. O da muhtemelen Coral buka koyduk artık kuşlamaya gerek yok diye mi düşündüler biz? Olabilir, olabilir. Ee, ne düşünüyorsun Neşiler hakkında? İşte Python'dur, Polaryon'dur. Bütün, Bütün karakterler Neşiydi bu arada, oyunun şakası bu. Evet, şak... Evet, seviyorlar bunları. Şey, e, dediğim gibi Goblin'i yaptık, Kobold'u yaptık, hadi Neşiyi yapalım. Bir şey düşünmüyorum. Eğlenceli yani. Aslında senin o sorduğun bitki RPS'i nasıl yapacağım? Hiç kimse bitki RPS'i yapamayacağı için istediğin her RP'yi yapabiliyorsunuz. Ya aslında şey gibi yapıyorsun. Hani bitkiyle hayvanın yerini değiştirip hayvan RPS'i yapıyorsun aslında. Gibi. Yani Çünkü şey gibi oluyor ya. Bahçe mi ne? Bahçe mi yapmışlar bu? Barbarlık. <laughs> evet yani aslında böyle tuhaf şeyler RP fırsatlarını açıyor bence. Ee... bilmiyorum belki de oyuncular da ilgili. Ben bu oyunu ilk kez oynattım. Belki siz e, grup içi muhabbeti iyi yaptığınız için iyi gitmiştir. Yoksa sadece standan sanamıza rahatlığım geçtim yapsak belki daha keyifli olur. Evet, Ama ben memnun kaldım. Biraz daha bu CRPG'de hep hafif tutuyorlar mekanik zorluğu ve şeye bırakıyorlar. Evet. Öyle değil mi? Şeyde işte o Mugangili de e, tuhaf bir şekilde yani hem combat, combat, combatla var. en peki. son e, tüm hikayeyi harekete geçiren kötüyü yeniyorsun, başlangıç yerine geri dönüyorsun. Orada bir kombat daha var, o kısım gerçekten tadımı kaçırdıydı. Okay. Bu, işte bir tane Darius dövüşü, sonra esas kötü, tam esas kötü değil de ilginç bir dövüş. Bitti, bence güzeldi. Sen ve 12 masada gel. ne zamandan beri geliyorsun? En başından beri buradın mı? Evet, iki sene oldu galiba. 2020'nin başında başladı. Ha işte. Yok, o onda yok. Onda yok. Şeyden. Evet, COVID, Covid sonrası. Covid sonrası. Işte. İlk Mage oynadım. Sonra zaten e, hain de geldim buraya. İkinci oyunda Metin'in masaya oturup ''Ya Metin bu arada ben bir oyun mı?'' dedim. Böyle <laughs> girmiş. Öyle. Her seferinde açtın mı o sonra? Yok. Aslında şey yapmaya çalışıyordum. Bir ay oynarım, bir ay oynatırım. <laughs> Sonra sürekli, ya bu Ayet-i masa yok, <laughs> Pathfinder hiç yok, bir Pathfinder oynatayım. O yüzden eğer siz de izliyorsanız Pathfinder oynamaya... Pathfinder 2. Evet evet, yani benim için o iş sence. Yoksa bazı aramızda inatçı kişiler var, kesinlikle şu an onlara bakmıyorum. Pathfinder 1'de ısrar ediyorlar. Ama evet, Pathfinder 2 e, oynatmaya çalışıyor. Hatta şey bile yaptım. Masada karakter yapmalı Pathfinder 2. Level bir okeydi, de. Tamam sanki. Tabi, level. Peki oynadığın zaman ne oynuyorsun? Masada ne seçmeye çalışıyorsun? Masada genelde Aa böyle bir sistem duymuştum, oynamamıştım diye. Mesela ödül senle Burning Wheel <laughs> oynamıştım. Ee, Telefonu bulup falan oynadım. Ee, yani dediğim gibi ilginç, az duydum, e, aklımdaydı falan. Fazla <laughs> hedef <Sen, gülüyor> <ilginç, gülüyor> <laughs> <laughs> Evet çünkü yani Zaten bir şey oynamak istemiyorum ama bir şey oynamak istesem de başka yerde bulurum yani. Gerçi yapmam. Sokratik ben bir şey parti topluyorum da tam bir saat oynarım. <laughs> yani, yani sokağı iyi sevilir. Burada yapabilirim. Bu evet, evet. Ee, onun dışında söylemek istediğim şey var mı masada ile işte. ilgili? Veya masada'ya gelmek isteyen de gelmemiş insanlarla ilgili. <laughs> E, elinizi çabuk tutun çünkü her hafta her ay kayıtlar çok hızlı doluyor. E, o yüzden yani isteyip de gelemediyseniz anlıyorum ama yani, onun dışında yani İstanbul'daysanız çok da bir bahane yok aslında. Yok işte e, böyle aa böyle bir şey vardı değil mi? Dur bakayım dediğinde masalar dolmuş olabiliyor. Ha, ha. E, onun dışında da. Etkinlik güzel şey yani. Her ay farklı YouTube, farklı Youtube'dan üye şey. olabilirsiniz. Bir gün erken sayıcı. Tamam onu sen anlatabilirsin. <laughs> Ama yani etkinlik güzel. dediğim gibi gerçekten o kadar farklı sistemler var ki. arayıp da yani bilim kurgu arayana o da var. Fantazi arayana o da var. Zaten geriye bir şey kalmıyor. Yani zaten mesela Burning Wheel bile oynayabiliyorsunuz. Ama onun kendi başına yani <laughs> o, o, o detay, ona girmeyin. Onu e görmeyin, bilgisayar e alın. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Oyun için daha ekstra da teşekkür ederim. Rica ederim. Memnun olduk. Ağzınıza sağlık tekrarla. <gülüyor> <gülüyor> Merhaba ona. <gülüyor> Merhaba. <gülüyor> Nasılsın? Ee, i̇yilik valla ne <laughs> olsun. Ee, uzun zamandır e, GM'lemiyordum. tekrar bu ay gelip e, GM'lemi fırsatı buldum <laughs> yani. Burning Wheel <laughs> oynatıyordun. Bir arada kayıt <laughs> aldım ama koyabilecek <laughs> miyim bir şey <sesim> yok. <laughs> valla Burning Wheel... <Geal>, e, <laughs> iki kere e, GM dedim, iki kere de Burning It Yolu oynattım zaten. Ee, biraz çok garip bir sistem ve asla e, aslında Vanshot için de çok uygun değil ama e, insanlara böyle It Yolu'nun asıl havasını tattırmak için çok ilginç bir e, modül yazmışlar, onu oynattım bu sefer. Neydi, ne yaptın? bu modülde, e, modü, şey diye isimli modül, e, şey, e, Dwarf krallığına giden elfler ve Dwarf, Dwarf, krallığındaki Dwarfları oynattım oyuncularıma. Oyuncuları ikiye böldüm ve e, Prens, işte Vader, mor Master gibi rolleri verdim onlara. bu oyuncuların, bu hikayenin başlangıcı da Lore Master karakterinin hediyesini getirmeyi unutmasıyla başladı. Bu, bundan sonra da oyuncuların kendi karakterlerine de bürünerek bu hikayeyi kendi kendilerine çözümlemelerine sağladım yani bayağı aslında şey... Masada oturup tartıştılar. Tartıştılar, aynen. Benim burada... Dövüş falan bir şey oldu mu? Ve Burn is Real'ın e, ilginç bir e, sosyal kombat mekaniği var Duel of Dictionary'da e, İlk kere onu yaptım e, Şey olarak e, fiziksel bir kombat olmasa bile Kombat işini yaşattığını düşünüyorum yani e, Oyuncular da gerçekten e, bir şeyler uydurdular, bir şeyler e, yaptılar, güzel eğlendiler. E, <laughs> beğendiklerini de söylediler. Çok mutluyum o yüzden. Burning Wheel'da birileri de sözcüğü yani. Aa, çok güzel. Ne zamandır D12 Masada'ya geliyorsun? D12 Masada'ya geçen seneden beri geliyorum. Geçen <gülüyor> sene <gülüyor> e, yaz <yine>. Bir sene <laughs> fazla. <olsun. Aynen>. Yani. <laughs> genelde oyuncu olarak geliyorum. Ama bazen de arada böyle ilginç, böyle yıl, 100 yıl e, hikayelerini oynatmak için de Cem şey tercihin var mı? Evet. şöyle bir masa görürsem kesin gidelim otururum veya şöyle bir oyun olduğunda oynatıyorum falan gibi bir durumun var mı? E şöyle, ben e, a, benim için de 12 masadanın en büyük e, <gülüyor> o, <gülüyor> Benim <gülüyor> için 12 masada insanların benim, bir araya <laughs> gelip oyun <laughs> oynamasıdır. Yok, farklı e, sistemler deneyebilirsin. Evet. E, hani ben de, <laughs> 6 seneden sonra bir daha D&D 5'e oynamak istemiyorum. Fate olsun. Fate <laughs> evet. olsun. Ondan sonra işte Warhammer Fantasy olsun ondan sonra farklı <laughs> e, Genesis olsun, e, olsun <laughs> sistemleri oynamak için geliyorum. Groups? <laughs> evet. Bunu, bu, bu cevabın markası. mı? Oynamadım, gelirim ama oynamak için yani sıkıntı yok. <gülüyor> <gülüyor> Peki şöyle bir soru sorayım. Bir masadaya gelmek isteyse gelmemiş birileri varsa orada. Evet. Ne dersin onlara? Gelin çok iyi oyunlar var. <laughs> Yani biraz da bu vlog çalışmasının amacı o ya hani böyle bir ortam var. Yani e, Türkiye'de hani adını tanımayıp duymadığınız sistemleri e, deneme şansınız oluyor ve e, belki de sizin sisteminizi burada bulacaksınız yani. Sıfır oh. uyan burada bulacaksınız. O yüzden bence birkaç kere gelin, böyle duyduğunuz ama daha önce oynama fırsatı bulamadığınız ya da gözünüzün korktuğu sistemleri denemek için bir ödülü. Ee, senin e, sana uyan tam sistem ne? Burning View. Burning View? Evet. Ee, Okey. <laughs> Çok güzel. Bugün de Burning View oynadık. <laughs> burning View oynadık. Siz de Burning View oynamak Burning istiyorsanız <laughs> masada, masalarında yer kapatabilirsiniz. <laughs> <laughs> Ona evet. izlerleyin. Evet. <laughs> Teşekkürler. Ne demek? <laughs> hmm, ne demek? <olur. gülüyor> Selam. Selam. Ne diyorduk? Ya, Masa abi biraz daha çok. Masadayız. Masadayız. Ha şimdi. Böyle masada. Aptal. Şerefe. Ali. En iyi alt alt grubu. çıkmış bir alt grubu. İki de altı. Ama dur asıl konsepti sen atmadık lan. o zaman Devon 12 olsun. Teşekkürler. Ne ne var yok. Evine dön. Hadi. Söyle ne söylüyoruz hocam? <gülüyor> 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 tamam. Hadi gidiyorum.